Evet gençler, AYT konu anlatımlarımıza başlıyoruz. İlk ünitemiz doğal sistemler ve ilk konumuz biyoçeşitlilik. Hocam nedir biyoçeşitlilik? Aslında canlı çeşitliliği demektir. Bir yerde ne kadar çeşitli bitki ve hayvan varsa işte orada o kadar çok biyoçeşitlilik var demektir. Ekvatoral iklim bu durumda biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer ama çöller ve kutuplar ise bu durumda biyoçeşitliliğin en az olduğu yerler oluyor. Peki hocam biyom dediğimiz olay ne? Hemen bakıyoruz. Biyom aslında canlıların yaşam alanı. Canlıların yaşam alanı. Araştırmalara göre toprak yüzeyinden 10 metre aşağıya kadar ve havada 120 metre yüksekliğe kadar canlılar yaşayabiliyor. Denizlerde ise ilk 100 metrede canlılar daha çok. Bunun sebebi tabii ki işte güneş ışınlarının ilk 100 metreye daha rahat ulaşması ve oksijen miktarının yüzeyde, yani yüzeye yakın kısmında suların daha fazla olması. Aşağılara inildikçe oksijen miktarı azalacak, güneş ışığı azalacak, etkisi azalacak. Bu durumda demek ki çok derin yerlerde daha az canlılar var diyebiliriz. Peki hocam canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörler nelerdir dersek, önce fiziki faktörler var tabii ki. Sonra biyolojik faktörler ve paleocoğrafik faktörler var. Fiziki faktörler deyince iklim, bitkilerin, insanların, hayvanların yayılışını, dağılışını etkiler mi? Evet. Demek ki işte bu fiziki faktör oluyor canlıların dağılışında. Yer şekilleri hakeza, toprak, kara ve deniz dağılışı. Bunların hepsini ayrı ayrı zaten anlatacağım size. Biyolojik faktörler ise burada tabii ki insan daha ön planda ve ne yazık ki insanlar diğer canlıların dağılış alanını kısıtlayan bir unsur olmuş oluyor. Böyle bir durum var. Diğer canlılar da tabii ki işte canlıların dağılışında etkili olan biyolojik faktörlerden. Paleocoğrafik faktörler ise kıtaların kaymasına bağlı olarak canlıların dağılış alanında değişmeler meydana gelmiş, göreceğiz biraz sonra. Ya da geçmiş dönemlerde meydana gelen iklim değişiklikleri de bazı canlıların işte hayatını devam ettirmesine, bazılarının ise nesillerinin yok olmasına sebebiyet vermiş. Bunları da biz iklim değişiklikleri diyoruz. Yani paleocoğrafik faktörler daha ana başlık altında söyleyecek olursak. Peki canlıların dağılışında etkili olan fiziki faktörlerden iklime baktığımızda tabii ki iklimin sıcaklık ve yağış elemanı burada etkili arkadaşlar. Yani sıcaklık ve yağış şartlarına bağlı olarak bitkiler, bitkilere bağlı olarak da işte hayvanlar ve insanlar tabii ki yeryüzünde bir dağılış alanı, yayılış alanı belirleyecekler. Birçok bitki türü için sınırlayıcı alt ve üst sıcaklık değerleri var. Biz ona eksi 40 ve artı 40 diyoruz arkadaşlar. Yani canlıların çoğu eksi 40 artı 40 derece sıcaklıklar arasında hayatını devam ettiriyor diyoruz. Bitkiler için su da önemli.
Ve bitkilerin çoğunun bünyesinde bulunması gereken su miktarı belli bir seviyenin altına düşerse, insan için de aynı şey geçerli tabii ki, yaşamsal faaliyetlerini ne yaparlar? Sona erdirirler diyoruz arkadaşlar. Peki hocam, canlıların dağılışında toprak özelliği nasıl etkili dersek, yani toprakların fiziksel ve kimyasal özellikleri de canlıların yaşam alanını etkileyebiliyor. Örnek vereceğim size. Mesela kireçli toprakların olduğu yerlerde daha çok böyle ve işte volkanik toprakların, kireçli toprakların olduğu yerlerde biz salyangozları daha çok görüyoruz. Tuzlu topraklarda ise arkadaşlar bu ortama uyum sağlamış bitkiler. Yani tuzlu topraklara uyum sağlamış bitkiler görebiliyoruz. Demek ki salyangozlar daha böyle nemli toprakları seviyor. Böyle düşünebiliriz. Mesela çay için de öyle bir örnek verebiliriz. Daha çok böyle yıkanmış asitli toprakları sever çay. Ama yine bir tarım ürünü örnek vereyim ben size. Mesela Antep fıstığı. O da tam tersi böyle kurak toprakları seven bir bitki. Demek ki toprak özellikleri de bitkilerin daha geniş bir kavramla canlıların dağılışını etkiliyor arkadaşlar. Peki karaların ve denizlerin dağılışına baktığımızda tabii ki denizler karalarda yaşayan hayvanlar için veya canlılar için, karalarda denizlerde yaşayan canlılar için aslında bir nedir? Engeldir değil mi? Yani onların yayılış alanlarını önler. İşte bunun sonucunda bazı işte adalarda, karalardan uzak adalarda oraya has, o adalara has hayvan ya da bitki türleri görebiliriz. Örnek veriyoruz. Avustralya'da kanguru işte görüyorsunuz. Madagaskar adasında lemurları görüyoruz. Ve Galapagos adaları var. Bu Güney Amerika kıtasında Ekvador diye bir ülke var. Bu ülkenin adaları Galapagos adaları. Orada biz Komodo ejderini görüyoruz. Yani oraya has diyebiliriz. Peki hocam insan nasıl etkiler canlıların dağılışını? İşte bakın şu görsel zaten her şeyi anlatıyor bize değil mi? Daha çok olumsuz yönde etkiler canlıların dağılışını insan. Çünkü insanların tarımsal ve endüstriyel faaliyetleri diğer canlıların yaşam alanlarını ne yazık ki kısıtlar arkadaşlar. Mesela orman yangınları, göllerin kurutulması, nüfusun aşırı şekilde artması, şehirleşme, bunların hepsi tabii ki diğer canlıların ne yazık ki yaşam alanını daraltır diyebiliriz. Peki hocam kıtaların kayması canlı dağılışı nasıl etkiler dersek, kıtaların kayması canlı dağılışında oldukça etkili. Çünkü kıtalar birbirinden uzaklaşabilir, birbirine yaklaşabilir. Genellikle birbirinden uzaklaşması sonucunda aynı türlerin artık farklı kara topraklarında, parçalarında yaşadığı görülür ki zamanla tabii ki Nesilleri de yok olabilir. Yani biz bunu şöyle görüyoruz daha çok. Örnek veriyoruz işte dinozor fosillerinin Afrika'da ve Güney Amerika kıtasında olduğunu görüyoruz. Kıtaların daha önce işte yapışık, bitişik ya da yapboz parçaları gibi daha önce bir bütün olduğunun bize önemli kanıtları. İşte kıtaların kayması ile önceden beraber yaşayan canlılar birbirinden ayrılmış olabilir ya da daha önce farklı yerlerde yaşayan canlılar nedir? Beraber yaşamaya başlayabilirler. Böyle durumlar var arkadaşlar. Bunu demek istiyoruz. Peki hocam iklim değişikliği. İklim değişikliği sonucunda şöyle bir durum oluyor. Yeni şartlara o canlı, bu bitki olabilir, hayvan olabilir, yeni şartlara uyum sağlayabilirse yoluna devam ediyor. Yani yaşamaya devam ediyor tabiri yerindeyse. Ama eğer o değişen iklim şartlarına uyum sağlayamıyor ise ya göç edecek, göç edemiyorsa nesli yok olacak. Bunun başka yolu yok. Ya göç edecek oradan ya da o hayvanın nesli zamanla ne oluyor arkadaşlar? İklim değişikliğine bağlı olarak yok oluyor. Ben size burada örnek gösterdim zaten. Bakın dikkat ederseniz. Mamutları görüyoruz bakın. Mamut. Evet. Peki. Örnek bir sorumuz var. Biyolojik çeşitlilik, biyoçeşitlilik kısaca hayvan ve bitki çeşitliliğidir. Bitki ve hayvan çeşitliliği ne kadar fazla ise biyoçeşitlilik de o kadar fazla olur. Buna göre haritada numaralı yerlerden hangisinde biyoçeşitlilik daha fazladır demiş. Bizim arayacağımız yer neresi? Ekvator çevresi. Ekvator çevresinin neresi olduğunu tespit edebilmemiz için arkadaşlar şurası, yani şu Gine Körfezi, Afrika kıtasının şu girinti yaptığı yer var ya, burası önemli bir kriterdir. Yani bizim için bir belirleyici nokta olabilir. O körfezin biraz aşağısına bak. Şu nokta koyduğum yerden şöyle bir çizgi çektiğimizde, evet mouse'la çiziyorum ben, kötü olacak. Evet biraz kötü oldu ama ekvator. Demek ki ekvator çevresinde, yani bir numaralı yer neresi? Bir numaralı yer Kongo Havzası. İşte bir numaralı yerde biyoçeşitlilik fazla olacak. Hocam peki Amazon Havzası olsaydı, evet o da olabilirdi. Şimdi bu harita sorularında şuna bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Bu numaralı yerlerin nereler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Nereler olduğunu. Mesela 2 numaralı yer Büyük Sahra Çölü ki ben bunu zaten TYT konu anlatımında haritalarla ilgili güzel bir çalışma yapmıştım. Bunu gerekirse AYT için de kullanılabilir. O videoları gerekirse yükleriz oraya da. Hafıza teknikleriyle, yani hikayeleştirme yöntemiyle çöllerin yerlerini ben net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Mutlaka izlenebilir. Yani Büyük Sahra Çölü. Şimdi çölde tabii ki bitki çeşidi fazla olmadığı için canlı çeşidi fazladır diyemeyiz. 3 numaralı yer yine çöller, yani Avustralya çölleri.
5 numaralı yer kutba yakın zaten. Yani Grönland adası, kutup hatta. 4 numaralı yerde Sibirya, yani karasal. Sonuçta arkadaşlar cevabımız 1 numara olur diyoruz. Şöyle bir geri geleyim ben. Tekrar hızlı bir şekilde neler yaptık bir bakalım arkadaşlar. Biyoçeşitliliğin ne anlama geldiğini söyledim. Ekvatorda biyoçeşitliliğin fazla, çöl ve kutuplarda biyoçeşitliliğin az olduğunu söyledim. Çünkü çöllerde ve kutuplarda bitki çeşidi az. Yani kutuplara doğru gittikçe ya da kutuplar çevresinde böyle bir durum var. Çölde de çok fazla bitki yok. Yani bu durum biyoçeşitliliğin az olmasına sebep oluyor diyebiliriz. Biyosfer canlıların yaşam alanıydı. Oldukça önemli. Canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörler fiziki, biyolojik ve paleocoğrafik faktörler diye düşünebilirsiniz. Mesela bunu siz hani şöyle de düşünebilirsiniz. 9. sınıfta iklim ünitesinde örnek veriyorum. İşte bitkilerin dağılışını etkileyen faktörler. 10. sınıfta nüfusla ilgili mesela işte insanların dağılışını etkileyen faktörler ve 11. sınıfta canlıların dağılışını etkileyen faktörler diye düşünebilirsiniz. Fiziki faktörler, biyolojik faktörler ama biyoçeşitlilikte bir de paleocoğrafik faktörler eklendi. Bunu söylemekte fayda var. Evet, iklim tabii ki canlıların dağılışında en önemli faktör ve toprak özellikleri de işte canlıların dağılışında etkili olabiliyor. İşte nemli topraklarda çay yetişmesi gibi, kurak topraklarda Antep fıstığı gibi örnek verilebilir. Kara ve deniz dağılışı tabii ki hayvanların ve diğer bitkilerin vesaire, kısaca canlıların dağılışında etkili. Denizler karada yaşayan canlılar için, karalar denizde yaşayan canlılar için neydi? Sınırlayıcı alan konumundaydı. İnsan tabii ki diğer canlıların yaşam alanı kısıtlaması anlamında ne yazık ki canlıların dağılışını olumsuz yönde etkiliyor idi. Bunu özellikle vurguluyoruz. Kıtaların kayması da daha önce beraber yaşayan canlı türlerinin farklı yerlerde yaşamalarına ya da daha önce beraber yaşamayan canlı türlerinin bir arada yaşamalarına sebep olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. İklim değişikliği de şöyleydi, hatırlayın. Bir yerde iklim değişirse o canlı, bu bitki de olabilir, hayvan da olabilir. Ya o yeni şartlara uyum sağlayacak ya da göç edecek. Üçüncü ihtimal nesiller yok olacak. Üçüncü bir ihtimal yok. Böylece arkadaşlar ilk dersimizi tamamladık. İkinci dersimizde görüşmek üzere.